Yarın da buluşmaya ne dersin? Kabul. Burada. Sabah saat onda. Burada. Harika. Resimler bir harika. Aferin sana güzel kızım. Bütün gazeteleri atlattık. Tiraşımız rekora çıkacak. Ya bulduğum isim nasıl? Çarıklı milyoner. Harika. Bravo. Sen bir dahisin. Çarıklı milyoner. Ortalık birbirine girecek. İşe devam. Ha, ama beni kovmuştun! Şımarma! Hadi aslan kızım benim, peşini bırakma herifin! Hadi bakalım! Alo! Yazı işlerini bağlayın bana! Baskıyı durdurun, nefis bir haberim var! Hadi, bileyim, hadi çabuk, çabuk! et, hadi! Duracağına kaldım! Çarşafı getirin, çarşafı! O ne ya? Allah. Oğlum bayrağım, ben senin babanın ruhuyum. Vay yabancı değilmiş ya. Babamın ruhu, hoş geldin. Evladım! Seninle önemli bir konu hakkında konuşmam lazım. Peki babacığım. Ama önce otur dinlen bir yorgunluk kahvesi iç. Uzak yoldan geldin. Ruhlar kahve içmez. Sağ ol evladım. Maşallah. Ne kadar uzun boylu musun babacığım. Öldükten sonra uzadım yavrum. E ee, derdin ne bakayım? Vasiyetimde unutmuşum, mirasımın yarısını Cengiz'le cebine ver yavrum! Tamam, vereyim vereyim de... ...Benim bu Cengiz'i tek gözüm tutmadı. Ona hiçbir şey vermeyip de... ...Mirasın yarısını Cemil'e versem olmaz mı? Olmaz! Cengiz'e ver! O daha iyi adam! Hayır! Cemile ver! Cengize ver! Cengize ver! Cengize ver! Ya bir karar ver babacığım! Hangisine vereyim? Şişko'ya mı, zayıfa mı? Şişko'ya ver! Zayıfa! Cengize ver! Cemile ver! Bana ver! Cengize ver! Cengize ver! Vay Cengiz bey! Babam senin sırtına binmiş ha! Günaydın beyefendi, hayırlı zaman! Hayırlı sabahlar Osman efendi! Allah aşkına, şu gazeteci rezilinin yazdıklarına bir göz atın beyefendi! Yakışıklı çıkmışım, değil mi? Ama yazdıkları pek güzel değil. Bir okuyun! Çarıklı milyoner! Eşek herif! Çarıklı milyoner, ha? Bazı gazeteciler böyledir efendim. Çok satmak için... ...Yapmayacakları şey, yazmayacakları yalan yoktur efendim. Boşver, ver! Çarığı giyen, yere sağlam basar Osman efendi. Günaydın beyefendi, savaş heriflerine sayırlar olsun. Günaydın avukat efendi, bir şey mi var? Ee, Otur <laughs> hele! Teşekkür ederim, sağ olun efendim. Bugün yapılacak işler efendim. Hı. Kurt plastik fabrikası idare toplantısı... ...Mazot tesislerinin temel atma töreni... Hı. ...Ve Yeşiltepe kulübünün yeni transferi için görüşme. Ne transferi? Babanız kulübün fahri başkanıydı efendim. Hı -hı. E, dolayısıyla şu anda başkan sizsiniz. <laughs> Bugün bir Yoğurtav kalecinin transferi söz konusu da biraz para lazım. İyi! İşe kulüpten başlayalım öyleyse. Futbolu çok severim. Şu kaleci kimmiş, bir görelim. Ah, ay. Ay, ay. Geçmiş olsun sayın akraban! Ne oldu? Şey sağ olun efendim. Gece tuvalete giderken ayağım kaydı, düştüm. Bak bak! Dikkatli olun ha! Babamın ruhu dolaşıyor, çarpar marpar. Hadi geçmiş olsun. <laughs> sağ ol Osman efendim. Arabanız kapıda hazır, bekliyor. Yo, arabayla gitmeyeceğim. Stadyumu bulabilecek misiniz? Arayan belasını da bulur... ...Damlaya damlaya göl olur. <laughs> Uydu mu? Ee, bilemem. Uysa da bulurum, uymasa da bulurum. <gülüyor> <gülüyor> Bana bakın, peşimi bırakmazsanız... ...Bu sefer helaya değil, çıkamayacağınız bir deliye tıkarım sizi. Ama efendim, Hürrem Bey emretti. Peşinizden gelmezsek Hürrem Bey kovar bizi. Yahu, paranızı ben mi veriyorum Hürrem mi? Ben emrediyorum, oturun burada, bırakın peşimi... Hem efendim! Ha şöyle, salla başını, al maaşını, değil mi canım? Değil mi iki gözüm? Hadi eyvallah. Merhaba. Merhaba. Bekletmedim ya. Yo, ben de yeni geldim. Aç mısın? Yemeğe gidelim mi? Belki orada... ...Kaşınan birkaç kişiye daha rastlarız. <laughs> Sağ ol. O zaman bir işim var, benimle gelirsen sevinirim. Nereye gidiyoruz? Top sahasına, kaleci seçeceğim. Peki. Ha. Sen benim yeni adımı biliyor musun? Yo. Gazete yazdı, okumadın mı? Çarıklı milyoner. Okumadım. Ya çarığımla ne uğraşırlar anlamadım. Canım takma şu çarağı. Ah, şu yazıyı yazan şimdi burada olsa! Ne yapardın? Bacağından tutup, sallar denize fırlatırdım. Nasıl pike yapardı, değil mi? <laughs> Boş ver gazeteci. Hadi top sahasına gidelim! takım bu mu? Evet efendim! Dökülüyorlar ya, biz kaçıncıyız? On dördüncüyüz efendim, kümede kalma mücadelesi veriyoruz! Yugoslav kaleciyi transfer edersek şampiyon bile oluruz. Tabi himmetinizle beyefendi! İyi! Ben bir takımı göreyim bakayım! Selamun aleyküm! aleyküm selam be başkan efendim! Yugoslav antrenör sen misin? Evet, ben Yugoslav antrenör Ahmetoviç'im bizzat. Ben de kondisyoner Mehmetoviç. E bu da yeni transfer edeceğimiz kaleci Kaplanoviç. Ben de Bayramoviç. Ne bu ya inç vinç? Ahmet, Mehmet, Bayram. Göreyim bakayım Kaplanoviç'i. Hoş kaleye be Susak!